Herkese iyi günler. yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Yeni bir hafta, güzel bir hafta, bol yeşilli bir hafta olsun. Hepinize güzel yeşil cüzdanlar, hangi tarafa işlem açıyorsanız bol kazançlı günler diliyorum. Şimdiden yayını beğenip yorum yapmayı unutmayınız ve Bitcoin'e geliyoruz. Bitcoin'de neler oluyor, neler, neler yaşıyoruz, hayatımız nasıl devam edecek, bizi nerelere kadar götürecek? Şöyle hemen yorumlamaya başlayalım. Arkadaşlar haftalık kapanışı yaptık. Güzel bir haftalık kapanış yaptık. Manidar bir yerde güzel bir kapanış yaptık. Ve sabahleyin yaklaşık olarak altmış dört bin sekiz yüzlere kadar yükselen Bitcoin sonrasında ufaktan bir geri çekilmeyle birlikte hareketlerini sürdürüyor. Ee, buna karşılık Ethereum çılgınlar gibi yükseldi. Şu anda artı iki nokta kırk ikide. O da ufaktan geri çekildi ama e, Bitcoin'den çok önde gidiyor. Bunun bir tık daha iyisi, hep size söylediğim konu, Bitcoin burada artı bir buçuk iki olacak, Ethereum iki buçuk üç olacak. Hem dominans düşecek hem altlar çıldırır, çıldırır tarzda yükselecekler. Ee, ama şu anda Bitcoin hafiften nötrde, o da bizi biraz daha tutuyor. Daha da iyi olabiliriz. Evet, biliyorsunuz ki dört saatlikte bir düşen e, kanalımız vardı. sıfır iki yüz otuz altı şuradan geçen kırmızı kanalımız, burayı aşamıyorduk. Dün itibariyle buranın tekrar üstüne geçmiştik. dört saatlik zaman dilimine baktığımızda e, saat yedideki mumumuz gayet güzel bir şekilde üstünde kapatmıştık. Ama şimdi saat on bir mumu e, maalesef burada bir geri geliş görüyoruz. Tabii piyasa açılınca bugün her şey daha da bir değişik olacak. Ee, ona göre Amerika'nın nasıl diyelim e, fiyatlamasıyla biz de yönümüze bakacağız. Ama acaba bir ufaktan ayrışır, ekstradan yükselir miyiz? E, an itibariyle çünkü Dow Jones nötr diyelim, S and P sıfır nokta on bir, Nasdaq'ta sıfır nokta on altı artıda duruyorlar. E, bütün mesele buradaki kırdığımız sıfır iki yüz otuz altı fibimizin üstünde olmak. Birinci önceliğimiz bu. İkincisi de saatlik grafikte nereye kadar yükselir diye yaptığımız trend temelli fib çalışmamızda yine aynı şekilde kıramadığımız tam bölge olarak aynı yerdeydiler. sıfır yedi yüz seksen altının üstüne bir dört saatlik mum kapatmıştık. Maalesef şu anda an itibariyle buranın içerisine girdik tekrardan ve son on dakika. Ee, öbür bir bakış açımız on beş dakikalık grafikte yükselen bir kanal yapımız vardı. Kanalı kırmıştık. Tekrar içine girmiştik. Tekrar birazdan, e, biraz önce mumda kırdık ve dört saatlik mumumuz tekrardan kanal içinde E, kapatmaya doğru gidiyor. Öbür taraftan şurada minör bir düşen yapımız vardı. Mumu kırdık. Fazlasıyla hedefine geldi. Tekrardan geri yaklaşan bir yapı içerisinde, acaba bunun içerisine girer mi? E, girmesin diyelim. Artık şunu da şuradan iptal edelim. E, göreceğimiz olgumuz burada yine üçlü minörden iki tane F I B, bir tane kanalımızı takip eden modda e, izlemeye devam edelim. Ve Ethereum nereye kadar gidebilir? Ethereum'da gelişmeler neler? Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde buradaki büyük düşen dört saatlik kanalımızı kırmıştık. Kırılım esnasında aynı zamanda F I B seviyemizi, aynı zamanda haftalığımızı kırdık. E, haftalık direnç destek çizgimizi kırdık. Buradan bir yükselişimiz gelmişti. Arkasından e, dün gece itibariyle aşağıya doğru bir e, ne diyeyim likidasyon hareketiyle alt tarafı iğneledik. Sabahki mumumuzda güzel bir yükseliş ve e, Bitcoin kadar geriye gelmeyen bir yükselişle fiyat harika bir şekilde burada e, ne diyelim kendisini koruyor. Bu güzel bir olay. Ethereum'un bu aralar bu, bu tarz hareketleri yapması lazım. Kendisini toplayıp ekstradan yükselişlerine devam etmesi lazım. Çünkü Ethereum inanılmaz derecede ucuz. Bunu da biliyorsunuz Bitcoin ve Ethereum paritesinden size haftalık bir grafikte e, ifade ettiğimizde ne kadar ucuz olduğunu uzun zamandır bahsediyorum. Kanalın altına kırmıştık biliyorsunuz haftalıkta. Burayı normalde dört saatlikte takip ediyoruz. Ee, bir retestini yapıp tekrardan içeriye doğru döndük. Hatta haftalıkta baktığımızda bir F I B kanalından size bahsetmiştim. Bu kanalın neredeyse dibine doğru geliyoruz. Yani buralardan artık işleme girilmeyecekse nerelerden işleme girilmeli gibisinden muhabbetlerimizi de yapmıştık. Ee, o muhabbetin üstüne daha da aşağıları gördük. Umarız buradan artık kendisini toplayıp bir şekilde yukarılara atar. Bu da bizi hep birlikte pozitiflere götürsün diyelim. Totallere baktığımızdaki durumumuz nasıl? Size her zaman için iki nokta yüz kırk iki ekstrem olarak önemsiyorum diye bahsetmiştim. E, Cuma günden burayı kırdık. Devamında da hafta sonu iki defa gördüğünüz gibi nokta olarak bir temaslar ve tepki aldık. Yukarıya doğru itiyor kendisini. Umarız daha da gider. Bakın iki yüz kırk ikimiz burada. Artık önümüzde bir ufaktan ara direncimiz var. Sonrasında dört saatlik kanal yapısının kırılımını gerçekleştireceğiz. E, total endeksimiz için. Total ikiye baktığımızda ise Total ikide ara desteğimizin üstündeyiz. Haftalık dokuz yüz kırk iki burada önemli olan noktamız. bir sıfır yetmiş iki de artık bizim, e, ne derler A T H kovalayacağımız rakamlara gidiyoruz diyeceğimiz rakam. E, bunun üstüne geçtiğimizde artık yeni şeyler konuşacağız.
Total üçte düşen trendimizi kırdık. E, Total ikide henüz daha oraya, oralara gelmedik. Total ikide oranın biraz daha zamanı var. Minörde bakarsanız şöyle bir yapı kırdık denilebilir ama şöyle büyük zaman diliminden bakarsak yaklaşık şöyle bir trend hemen hemen daha doğru gibi olacak. Şurada fake out'lar, şurada ara temaslar var dersek şöyle bir düşen trend. E, Total üç içinde, Total iki içinde böyle bir şeyden bahsedebiliriz. E, Total üçte önemli olan buradaki noktada altı yüz kırk seviyelerimiz, altı yüz kırkın üstüne doğru atmaya başladığımızda tekrardan A T H'a giden Bitcoin'in yapısında bir olguyu izliyoruz olacağız. E, Others'a baktığımızda ise Others'ta evet gördüğümüz üzere e, düşen kanalımızı geçtiğimiz cuma günü kırdık. Şu anda yine tekrardan bir haftalık seviyesinin üstüne atmaya çalışıyor. Ee, geçtiğimiz haftayı Dow Jones nasıl kapatmıştı? Bunları bolca yorumladık. Dow Jones yeni bir A T H yaptı. Yeni bir A T H'lı haftaya merhaba diyecek. S and P yine nitekim o da A T H'ını e, tazeleyen grafiklerimizden. Bu hafta bakalım o nasıl diyecek. Asıl e, faiz indirimini bence bu hafta yaşayacağız. E, bu hafta gösterecekler. Ama e, tekrar söylüyorum. E, hem gerek A T H hem gerek faiz indirimleri belki bize acaba şu geçmişte görmediğimiz şey, bolca görülen faizlerden sonra bir fiyat inimi, aşağı doğru geri çekilmesi olayını gösterir mi? E, bunu göreceğiz. Umarız görsek bile ne derler, biz ayrışalım diyelim. E, Nasdaq'a baktığımızda ise Nasdaq'ta şurada net bir ara direnci size çizemediğimi söylemiştim fitillerden. Şöyle bir kanal var dedik burada. Hani kanal falan yapmayı da sevmiyorum ama buraya bir temas ve ufaktan bir red yedi. Bu hafta sanırım piyasa global pozitifliğine devam ederse Nasdaq'ta da belki e, yeni A T H'lar görebiliriz. D X Y'miz ne durumda? D X Y biliyorsunuz dört saatlik grafikte aşağı duran, doğru düşen yapıdayız. E, buradaki yüz nokta beşte bir direncimiz var demiştik. Buradan üç dört defa maalesef sekip yukarı doğru döndü. E, tekrardan kanalın dışına doğru bir e, ne diyeyim çıktı ama e, bu hafta hem kanalın içerisinde hem burayı kırıp aşağıya doğru düşmesi bizim için çok önemli. Burada baktığınızda günlüğü açtım sizin için. Bu seviye arkadaşlar. yüz nokta beş ve altındaki doksan dokuz buçuklarda olan iki tane kadememiz var ki yüz nokta beş bizim için çok kıymetli. Buranın kırılımında biz güzel hareketler göreceğiz. İnşallah bu hareketi de görürüz. Burada güzel bir yapımız var.
Aslına bakarsanız o, e, D X Y içinde ikili tepemiz var. Yani hedefler şöyle bir aşağılara doksan beşlere falan gelir ki doksan beşlere geldiğinde e, piyasalarımız için, riskli varlıklar için gerçekten güzel şeylerden bahsediyor olacağız. Ve bugün için e, tekrardan günlükteyiz şu anda. E, Bitcoin dominansımız Ethereum'un kendi başına bu isyanından kaynaklı olarak aşağı doğru tekrardan bir salınım içerisinde, faiz indirimiyle birlikte aşağı doğru evrilmeye başladık Ethereum'un gücüyle. E, gördüğünüz gibi tekrardan alt bandını test ettik. Uzun zaman hiç neredeyse üstünde iğne atmayan e, dom, e, ne derler? E, dominans grafiğimizde günlükte takip ettiğimiz buradaki ayı kamamızda acaba bu kırılımın en sonuna geldik mi? Şu hocam senin ayı kaması ne oldu, yalan oldu diyen bir arkadaş vardı. Yani hani yüzümüzün hürmetimiz şöyle hatırına diyelim, şuradan aşağı doğru grafiğin çalıştığını görelim. Bir daha da buralara değmeden aşağı inerse ona da selamımızı yollarız buradan. Şu grafiğin aşağı hedefi biliyorsunuz hala buralarda. Onu da görmek istiyoruz. Ve artık buradan birazcık verilerimize bakalım. Dün akşam itibariyle elli dokuz nokta doksana geldi balinalarımız. Son üç satır elli dokuza kadar yükseldi. Balinalarımızda artış var arkadaşlar. Derken tekrardan şu an <laughs> yayın öncesinde yapmıştım. seksen dokuza düştüğünü görüyoruz. Bir ufaktan geri çekilme oldu. Likidasyon haritamızda yukarıya doğru bir hareket. Likidasyonu temizledik. Bunlar yeni açılanlar. Hoş geldiniz diyecek, büyük bir ihtimal gitmeden şunları öper. Öptükten sonra hareketine devam eder diyelim. Dünya endekslerine baktığımızda Kore günü sıfır nokta otuz üç artıda kapattı. Ee, Avustralya açıklığı sıfır nokta altmış dokuz ekside kapatmış. Ee, Asya piyasalarımız az da olsa yeşil bir gündeyiz. sıfır nokta kırk sıfır nokta elli üçler civarında hala son işlemlerini yapmaktalar. Bakalım Avrupa endekslerimiz günü nasıl açacaklar derken onlar da birazdan açılacak, güncellemeleri gelecek. Hatta açılmış olmaları gerekiyordu. Evet. Heh. Ee, şöyle onları da söyleyelim. Açılışlar sıfır nokta on dokuz Hollanda, e, Euro sıfır nokta sıfır dokuz, Fransa sıfır nokta on sekiz, İngiltere sıfır nokta yirmi altı, e, Almanya'da sıfır nokta on sekiz yeşil açtılar. Ekonomik takvim olarak bugün çok gelecek verimiz yok. Sadece piyasalar açıkken on altı kırk beşte e, satın alma müdür, e, satın alma müdürleri P M I endeksleri gelecek. Bir volatilite yaratabilir bizler için. Aklımızın bir kenarında olsun. Ve on iki saatlik grafiğimize baktığımızda şöyle yapalım.
E, buradaki haftalık seviyenin üstünde artık bir kapanış yaptık. E, güzel bir mumdayız. E, kapanışımız güzel yerde geldi. Önümüzdeki artık ara direnç ve takip edeceğimiz noktalar. Birinci olarak ilk direncimiz altmış üç bin sekiz yüz altmış iki. F I B seviyemiz altmış beş bin yüz, üstünde de, e, altmış altı bin sıfır yirmi altı diyelim. Ve herkesin takip ettiği haftalıktaki kripto yeni A T H noktası yapacağımız rakam, buradaki rakam aynı zamanda ne diyelim bu aralar buradaki yine mavi destek direnç noktamızdan kesişecek altmış sekiz bin üç yüzler. Bakalım oralara kadar yükselen bir yapı içerisinde olacak mıyız? Oraları görecek miyiz? Hep birlikte bunu izleyeceğiz. Peki desteklerimiz nereler dersek en yakın desteğimiz, e, altmış iki bin yedi yüz otuz, altında altmış bir bin altı yüz yirmi sekiz, onun altında altmış bir bin var ve en alttaki seviyemizde bir alttaki F I B kanalımız yaklaşık olarak altmış bin rakamından geçiyor ki aynı zamanda buradan yükselen trendimizin, e, üst bant çizgimiz var ve, e, söyleyeceğimiz nokta, acaba bu üçgeni kırdık, hedefine gider miyiz? Hedefine gidersek merhaba diyeceğiz değil mi? Evet, son olarak burayı da söyledik, bunu da söyledik. Artık söylemediğimiz bir şey kalmadı. Biraz fazla konuştum galiba, on üç dakika olmuş. Herkese iyi günler diliyorum. Öğlen canlı yayında görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.